Hayırdır?
Kerem çağırdı Muhsin Bey amca, yani bilmiyorum.
Muhsin amcacığım, Kerem gelmemi söyledi ama siz mi çağırdınız?
Yok kızım, beni de çağırmış. Bilmiyorum niye çağırdı.
Herkesi ben çağırdım buraya. Çünkü size Volkan'la açıklayacağımız bir takım şeyler var. Ayşe'nin başına gelen olay başta çok düşündürdü beni ve kadim dostum Volkan'ı.
Ayşe gibi zeki, naif, empati kurmasını bilen ve aynı zamanda saygılı bir kız. Ne olmuştu da bu ağza alınmayacak meşhum cevapları vermişti müşterimize.
Açıkçası başından beri bunları yazanın Ayşe olmadığından adımın Kerem olduğu kadar emindim.
İlk andan itibaren ikimiz için de bu çok şaibeli bir durumdu.
Ben ve kadim dostum Volkan bu işin peşine düştük ve hemen makinenin başına oturduk, sisteme girdik ve bir de ne görelim.
Karşılaştığımız sonuçlara belki de çok şaşıracaksınız ama biz hiç şaşırmadık. <laughs> Değil mi Kerem?
Kesinlikle öyle Volkan.
Yeter be! Kesin manyak manyak konuşmayı. Ne öyle? Cinayet filmi senaryosu çözen polisler gibi. Tepemin tasını attırmayın da doğru düzgün anlatın.
Babacığım şöyle olmuş. Dün akşam saatlerinde 20 dakika boyunca güvenlik duvarı hiç çalışmamış ve Ayşe'nin yazdığı iddia edilen o yorumlar da o 20 dakikalık süre içerisinde olmuş. Hem de Ayşe benim yanımdayken.
Yani ben size söylemiştim ben yapmadım diye.
Ama mesai saatleri dışında hakaret etmeye devam etmiş olabilir.
Ceyda Hanım galiba tam anlamadınız. İsterseniz Kerem Bey, Volkan size bir daha anlatsın.
Kim yapmış peki?
Herhangi biri 20 dakikalık süre içerisinde girip yazmış olabilir.
Benim asıl merak ettiğim şey bu rutin kontroller dışında yapılan güvenlik güncellemesi ihtiyacı nereden çıktı? Ben bunu Alpercan'a sormak istiyorum.
Alpercan mı yaptı diyorsun yani? Çok saçma. Niye böyle bir şey yapsın ki?
Bu üst üste gelen şeyler bir tesadüf mü diyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Ne kadardır çalışıyor çocuk bizim yanımızda?
Bir sene falan oldu ama ben hiçbir hatasını görmedim.
Referansı kim?
Ya baba o dönem bu pozisyonda elemana ihtiyacımız vardı. Onun da tecrübesi vardı, CV'si de iyiydi. Almıştık işe.
Haklısın. Gerçi kavun değil ki koklayıp da anlayasın. Kesin rakiplerimiz yaptırdı bunu.
Bence de.
Personel senin sorumluluğunda. Çek karşına, altından gir, üstünden çık. Ağzından her şeyi öğren, ondan sonra da kov gitsin.
Aa, Muhsin amca, yani onun yaptığını nereden biliyoruz ki? Belki başka biri yaptı.
Merak etmeyin Ayşe Hanım. Ben bütün cevapları alacağım.
Tamam, hadi bakalım herkes işinin başına. Yo yo yo, dur bakalım. Bugün senin daha işte ikinci günü. Neredeyse kabak senin başına patlayacaktı. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım, gel. Bak işte atölyeden farkımız ne? Atölyede olsan makinenin başında akşama kadar kaç tane mal üreteceğini bilirsin. Olmadı, akşamleyin usta başıyla kavga edersin.
Bugün Ayşe'nin işte kesin son günü. Babam rahat kovar Ayşe'yi.
Ha, baban dövecek kızcağızı neredeyse. Gel gel.
Ama burada her şey çok farklı değil mi?
Ya burası zormuş gerçekten.
Ya zor zor. Hadi gel soğuk bir şey içelim. Gel alışacaksın ama.
Demek hallettilerse.
Ya nasıl bir kumaşı varsa bu kızın leke tutmuyor ya. Hiçbir şey yapışmıyor bunun üstüne.
Alpercan biraz odama gelir misin?
Tamamdır, 2 dakikaya geliyorum.
Sultanım sen şimdi onu bunu bırak da sen niye geldin? Bir geç otur, kebap falan bir şey söyleyeyim sana.
Niye mi geldim? Bunun için geldim.
E o Kerem'in kahve şeysi değil mi ya?
Aferin, 10 numara.
E sultanım sen niye getirdin? Verseydin bizim şoförlerden birine getirirdi ya.
Samet, biz dün gece seninle ne konuştuk? Nasıl anlaştık? Aa! Ya.
İçinde mi?
Evet.
Ya Hülya yapmasak mı acaba?
Samet. Kalk. Bak sen şimdi Kerem'in yanına gidiyorsun. Onu oyalıyorsun, tamam mı? Ben de odasına gidiyorum. Hallediyoruz şu işi.
Tamam.
Pelin Su. Şoför şimdi hanımefendiyi getiriyor. Sen onu karşılarsın, okey mi?
Okeydir Kerem Bey.
Toplantı odasına mı alsak? Orası da çok kasvetli. Daha böyle sevimli bir yer olsun değil mi? Ne dersin? Sen de bir şey söylesene ya.
Ben sana katılıyorum kardeşim.
Aynen ben de katılıyorum canım.
Sen ne yapıyorsun ki orada?
Ya geçen kız ekmek zorunda kaldım ya. Biraz kızmış. Ama şimdi kara bulutlar biraz dağılıyor. Biraz damardan girersem gece kesin ben de.
Volkan gözünü seveyim, kendini işe ver. Hadi bak bugün çok önemli.
Tamam.
Hadi gidelim.
Ya acelen ne kardeşim benim, acelen ne senin?
Odaya abi basın bültenini hazırlayacağız.
Yemek yiyelim, lahmacun ısmarlayayım.
Abi acelemiz var, ne yemeği?
Etsiz çiğ köfte.
Aslında yeriz birer tane değil mi?
Değil mi? Ha. Ya boş ver çiğ köfteyi lahmacun, hadi bakalım.
Ha Kerem.
Hı.
Teşekkür ederim.
Sana da teşekkürler.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?